Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta üçüncü hesabımla oynuyoruz. Yanımda Emir var. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu video ne yapsınlar Emir?
Like atsınlar.
Ve
Abone olsunlar.
ve
Yorum yazsınlar.
evet arkadaşlar. Bu arada size zaten demiştim ikinci kanalımı açacağım diye. İlk kanalımın ismi Rüzgar Dünyası biliyorsunuz. Ve üçüncü hesabımda kupam az olduğu için mecbur yüz kırk altı kupayla oynuyorum. O yüzden hemen başlayalım istiyorsanız. Bir bu da bu arada açıklama kısmında Emir Promen yani en yakın arkadaşım ve kuzenimin kanalı olan Doruk yirmi dört otuz dört kanalında açıklamada isimleri yazıyor. Onları da onlara da abone olmayı unutmayın. Ve hemen çift hesaplaşmada oynayalım kanka. Ben
Evet, bu arada arkadaşlar e, benim kanala Rüzgar'la üç tane video çektik.
evet.
Onları da izleyin.
Ben bu arada oyun başlamadan önce arkadaşlar Brock çıkarmıştım. O yüzden onu alacağım direkt.
Ben Bunny ile oynayacağım.
Tamam o zaman. Ha, arkadaşlar ilk maçımıza başlıyoruz. İnşallah yenilmeyiz. Bu arada dediğim gibi üçüncü kupamda üçüncü hesabımda oynadığım için kupam çok düşük.
O, arkadaşlar
O yüzden o yüzden hepinizden özür diliyorum.
Arkadaşlar Rüzgar'ın kupası yüz kırk, benim kupam on beş bin.
Yani ben üçüncü hesabımda oynuyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ve ilk başladık. Ben direkt şu kutuları başlayarak kuru, kırarak başlıyorum. Arkadaşlar bu arada e, çok enerjik değilim. Dilim sürçüyor. İlk videom olduğu için heyecanlıyım çok. Konuşay- konuşamayabilirim o yüzden hepinizden özür dilerim şu anlık. Ve şurada bir tane takım var kanka, onları öldür.
Aldım ben bir tane şeyi, Gale'ı. Şeyi de al kanka. Bunu.
Ben bunu aldım.
Tamam. Jacky geliyor, dikkat.
Tamam, bunu aldım.
Ben uçtum ona.
Tamam. Arkadaşlar bu arada bilmiyorum. Kupam çok düşük olduğu için çok böyle kolay rakipler geliyor. O yüzden çok kusura bakmayın.
Tamam kanka, ben onları aldım. Gel basalım.
Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Yanında inşaat var. Yan binada inşaat yapıyorlar. Onun için özür dilerim. Hadi kanka öldür şunu.
Bibi kaldı.
Ve öldür bro ne? Öldür. Ve öldürdüm.
Evet, güzel arkadaşlar.
İlk maçımızı kazandık.
İlk maçımızı kazandık, çok güzeldi.
İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Evet şöyle. Bu arada arkadaşlar ben bu arada arkadaşlar ben çok oynamadığım için bilmiyorum bazı şeyleri. O yüzden oyuna çok güncelleme gelmiş bu arada. Yani o şey böyle kredilerin falan geleceğini biliyordum da böyle bu kadar çok geleceğini bilmiyordum. Çok güncelleme gelmiş. Ben oynamıyorum kaç zamandır. Savaşçı seçeceğim. Zaten çok zaten on iki tane savaşçı var. Daryl alırım.
Ben Bunny ile oynayacağım ya yine.
Tamam. Hazırı verdik ve ikinci maçımıza başlıyoruz arkadaşlar.
Bu arada video üç dakika olmuş bile.
<clears throat>
Başlayalım.
Ben şuradakini alacağım.
Ben direkt tamam sen ben aşağı gidiyorum. Sen oraya git.
Kanka gel gel buraya gel. Bir de takım var.
Tamam geliyorum.
Ha beni alacaklar. Kaçtım.
Geçtim ben direkt.
Ah bir alacaklar.
Arkadaşlar bu arada ben çok iyi oynamayabilirim. Dediğim gibi uzun zamandır oynamıyorum.
Tamam ben bekliyorum bir dakika. Ben bekliyorum.
Evet arkadaşlar inşaat olduğu için ses geliyor. O yüzden kusura bakmayın ya. Arkadaşlar bu arada çok iyi oynamayabilirim. Çünkü yani uzun zamandır oynamıyorum dediğim gibi.
Kanka Lee'yi al. Tamam çok iyi.
Şunu da al. Aşı da al. Aşı da al. Aldım bunu. Yanına alacağım. Bunu da al. Çok güzel.
Tamam güzel.
İkinci maçımızda kazandık arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Bu arada biraz hastayım. Burnumu çekebilirim o yüzden <laughs> kusura bakmayın. Sonra diyelim. Ben yine Daryl'la oynayacağım.
Ben yine Bunny ile. Ben Bunny ile. Çünkü ben Bunny'yi daha yeni aldım. Ve kupasını yükseltmek istiyorum. Ve karaktere alışmak istiyorum.
Arkadaşlar bir de böyle güncelleme gelmiş. Maçın başlamasına beş saniye falan diyor.
Kanka bir tane daha Bunny var.
Ben ortaya gideceğim direkt.
Kanka bence birbirimizi yalnız bırakmayalım.
Ben, ben şunu alacağım. Arkadaşlar dedim mi bu yeni kanalım yok. Yeni kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dakika beni öldürüyorlar.
Ve arkadaşlar da şey arkadaşlar <clears throat> Rüzgar hangi oyunu oynamak ister?
Aynen hangi oyunu oynamak istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınızı dikkate alacağım.
Ha ben gelmeye çalışıyorum oraya da. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Daryl çok yavaş ya.
Aldım birini. Dur bekle. Şeyin seni bekliyorum.
Tamam. Hesaplaşma. Bir kişi kaldı zaten.
Ben bir tane toplayacağım biraz.
Benim ultim de olsun da. Bo'yu ikimiz öldürelim.
Öldü.
Bo. Vur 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 vur. Ha Bo'yu aldım, Bo'yu aldım.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Diğerine de dalıyorum.
Jesse var.
İkincisi de bende. Aldım.
Aldık. Çok iyi.
Çok güzel. Üçüncü maçımızı da kazandık. yirmi yedi kupa kazandık toplamda.
Ben dokuz ha, şey toplam.
Toplamda yirmi yedi kupa kazandık arkadaşlar.
On, on.
Ben bir dakika oyunun sesini biraz açmak istiyorum.
Tamam. on elmasını da alalım. Arkadaşlar ben bir tık açayım. Şöyle. Dükkanda zaten alabileceğim bir şey yok.
Bir anda çok açtım arkadaşlar.
Bir anda çok açtı. El Primo var.
Ben bunu
Bu arada görevlerimiz var mı bakalım? Ya yanlış bastım. Görevler şey. Poco var. Poco ile oynuyor. Poco'yla yeni almıştım. Hiç oynamamışım Poco'yla. üç ay önce falan oynamıştım Poco'yla.
Ben de yan hesabımdan mı girsem?
Bilmem.
Hesaplarımdan mı girsem?
Gerek yok.
Kupam çok yüksek ya, zorlu rakipler geliyor.
Ben çok oynamıyorum. Normalde kötü oynarım da ya. Oynasam kassaydım kötü oynamazdım da. Oynamadığım için kötü oynuyorum.
Bir tane vurdum, o gitti. Aa öl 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 ölmüyor.
Yapma be.
Aa vurdum vurdum ölmedi. Neyse ben tamam ben de Surge alacağım ya. Ben
Ayrıca yeni karakter, karakter al. Pardon, dilim sürçtü. Konuşamadım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım, konuşamıyorum. Daha video yedi dakika olmuş bile. Ben hangi karakteri alayım? Shelly alacağım. Kostümü de değişelim. Ben tabii de şey olsun. Ama kostümü gelmedi.
ben de Shelly'nin şu kostümü var, hemen göstereyim.
Gelmedi neyse.
Hemen göstereyim arkadaşlar size. Ben de Shelly, ben de Shelly'nin
Gelmiyor kanka bende. Niye gelmedi?
bana da yok şu an.
Hata var galiba. Neyse diğer sonra gelir ya. Hata var galiba, gelmiyor kostümler. Ama neyse oynayalım. Tamam. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu son el olsun. Video çok da uzun olmasın. Aşağıda birileri var.
Ben gelmeye çalışıyorum.
Ben şurada
Burada bir tane bul var.
git uzağa.
Orada bul var kanka.
Oo, benim çok yavaş koşuyorum.
Bulu aldım. Kanka burada adamlar var, öleceğim.
Neredesin?
Ah tamam tamam tamam.
Ortada geliyorum geliyorum.
Kaçtım kaçtım. Kaçtım. Arkadan geldim.
Gale var.
Aldım diyorum.
Ay gene öldüm. otuz bir canla kaçtım.
Ve aldım birini de.
Ben bul var burada.
Ha, ben Surge'le çok iyiyim.
Tamam.
Ben son le ben son level'ım.
Yanında arkadaşı da doğdu.
Geliyorum.
Vurdum. İkiyle aldım. Diğerine.
Ve arkadaşlar çok iyi oynadık be.
Bitti. Arkadaşlar dört elin üçünü kazanabildik. beş elin.
Hepsini kazandık.
Ya bir tane öldün ya sen.
Kanka yok, onda da kazandık ya.
Ha doğru. Almıştık. Ben direkt şuradaki şeyi alayım arkadaşlar. İki tane şeyim birikti. Tamam, şunları alayım da bitireyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Biliyorum biraz kısa oldu ama mecbur bitirmek zorundayım. Ve Emir ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.